Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz arkadaşlar. Bugün kısa korku videoları izleyip tepki vereceğiz. Evet, uzun süreden sonra kısa korku videoları çekmediğime gördüm ki bir ay olmuş arkadaşlar kısa korku videosu çekmeyeli. Yani bu uzun bir süreç benim kanalım için. Kısa korku videoları bir iki videodan sonra yine geliyordu da bayağı bir açtığını düşündüm. Saat şu anda e, saati görebiliyor musunuz? Şu anda şurada. Saat on bir buçuk. <laughs> Korku videosu geceleyin çekilir arkadaşlar. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız, korku videolarını yani kısa korku videolara tepki vermemi istiyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bölgesine güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha da lafı uzatmak istemiyorum. Birkaç video izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım korkacağız mı gece gece, korkmayacağız mı? Siz göreceksiniz. Küçük kardeşlerim izlemesin. Sonradan rüyalarına geliyorlar. Sonra anneleri benim yorumuma yazıyor. Oğlum şöyle şeyler izletiyorsunuz. Böyle içerikler bulunması falan. Şimdiden söylüyorum. Zaten YouTube artı on sekiz koyuyordur. Küçük kardeşimiz izlemesin. Artı on sekiz video bu. <laughs> Yanlış yere geldi. Her neyse arkadaşlar, videolarımıza geçelim. Arkadaşlar ilk filmimizden başladık da ağzına sıçayım hemen, böyle olmaz ama.
Hold out the match and say, show me the light or leave me in the darkness.
Kibrit tutup diyor. Manitası mı ne amına?
Show me the light or leave me in the
Oğlum videoyu açayım dedim.
If you hear something, turn away, light the match, and wait.
Hemen bir bağırış sesleri lan. Şu koltuğu ayarladım ha.
Do not look back.
Sakın arkana bakma diyor.
But if you look, you might see something looking back at you.
Huzur, korkutucu müzik. Altyazıyı okuyorum arkadaşlar. Siz sizde var mıdır bilmiyorum.
Or I can...
Videodayken yoktur.
Show me the light or leave me in the darkness. Show me the light or leave me in the darkness.
Ne olacak? Şu an bekliyorum ama. Ne olacağını bekliyorum ama. <laughs> Onun avradını satayım.
Daniel, Daniel, come on, open the door.
<laughs>
Stop holding the door handle.
I'm not holding the...
Oha lan.
I'll be right back.
Daniel?
Hemen döneceğim diyor. Daniel de bıraktı. Aa, ablamıza geçmiş olsun. Abla arkanda lan. Ananı sikeyim, ayağımı kim tutuyor? Oğlum korkmaya başladım lan. Gecenin on biri oğlum. Oğlum ses yaklaşıyor. Arkanda lan.
Aa, kız zekice yaptı. Oğlum dolabın arkasında kimse yok lan. Dolabın arkasında kimse yok ya. Kibrit mi yandı? Sen şakasın. <laughs> Kibrit yandı. Oğlum o da ışığı tuttu, o da kibriti tuttu.
What did I say?
I, I wasn't holding the door, I promise.
Mom.
Oğlum o kadın o kadın değil miydi?
Mom, there's something in the closet.
<laughs> Hayal gördüğünü düşünüyorlar çocuğun. Oha.
Mom, she said.
There's nothing in the closet.
Oğlum kapıdaki çizikleri görmediniz mi?
Keep it.
Siz şaka mısınız? Oha. <laughs> Amına. Son filmimizdeyiz. Bak Gör adlı bir filmdeyiz. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum amına? İnşallah ilk baştan sansürü şey yemeyiz, telif. Orayı büyük ihtimalle ben sansürleyeceğim. YouTube'a hiç şey olunmuyor. Güven olunmuyor nasıl satayım. Bu videoda telif atmazlar. Gelir benim telif kanalıma atarlar. Allah belanızı vermeyin. Bak gör. Başlıyoruz. Aa, kadın eli yok. Benim bacağım çıtladı lan. Allah kimse bu duruma düşürmesin. Yani bir filmde bu da. Gerçekleri de var. İnşallah düşürmesin öyle durumlara. Çok kötü. Ah büyük. Ama garip garip sesler geliyor ama. Bir koltuk. Ananı avradını. Oğlum orada birisi var lan.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum o tipler ne ki? Oğlum bu tipleri nereden buldular lan? Tamam, ne koydu oraya? Saat gibi bir şey koydu. Öldüremedi lan. Oğlum adama ne oldu? Kadına ne oldu? Ben şu an bir şey anlamadım. Ama filmi güzel yapmışlar da. Biri geldi ayağına dokundu. Birisi de ağzıyla bir şey çıkardı. Çok enteresan. Evet hoş, bak şimdi o saate bakacak. Bakalım o saatte ne var. Çok merak ettim ben de. Aa, şey çalışmaya başladı saat. Zamanla alakalı bir şey mi arkadaşlar? Şu an o videoyu durdurup yazar mısınız? Geçmişteki şeyi mi, zamanı mı? Bir şey mi? Bu adamla birisi evlenmiş. Bu kadın mı ne? Ne oluyor lan? Oğlum bu adam bir daha geldi lan. Ne oluyor lan? Bak Gör isimli bölüm yapmış bu arkadaş. Korku T V'den alıyorum bu videoları. Söyleyeyim şimdiden de teliflik bir söz konusu olmasın. Bak Gör bölüm bir varmış, iki varmış, üç varmış, dört varmış. Öyle gidiyormuş. Ben beşten başlamışım. Kusura bakmayın. Yani korku videolarında Bak Gör isimli olur mu? Onun ismini değiştirip yaparız arkadaşlar. Korku videoları diye çekeriz. Bak Gör bayağı güzelmiş bölüm olarak.
Her neyse, ben onu ayarlamaya çalışırım arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Kısa korku videolarının sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bölgesine güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kolay bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kısa korku videolarının devamını istiyorsanız beğeniciklerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.